Programımızı açmak istiyoruz. Efendim, değerli vekilimiz ve Köln Belediyesi Meclisi üyeleri, S T K'nın değerli başkanları, programımızın akışını sizlere takdim etmek istiyorum. Başkanımız konuşmalarını yapacaklar ve sonrasından diğer
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
kırk altı bine yakın işletmesiyle yaklaşık bir milyon altı yüz bin istihdam sağlayan, Türkiye'de seksen altı irtibat noktası bulunan, yurt dışında altmış ülkede yüz altmış sekiz noktada hizmet veren ulusal ve uluslararası bağımsız ve bağlantısız hareket eden bir iş adamları derneğidir. Amaçları insan unsurunun geliştirilmesi, iş ve işleyişin sistemlerinin geliştirilmesi, piyasanın geliştirilmesi, değer ölçülerinin geliştirilmesi, ülkenin ve toplumun kalkınmasını Amaçlamıştır MÜSİAD. Kıymetli misafirler, MÜSİAD ve sivil toplum kuruluşu olarak bir fe ve fertleriyle Türkiye ekonomisine yirmi altı seneden yirmi altı senedir yeni bir soluk, yeni bir iklim kazandırdığı gibi Almanya'da da önce insan diyerek kanaat, bereket ve takvanın izinde giden milleti ve insanı bir para kaynağı, bir emek kaynağı, bir iş gücü yığını değil, bir eşrefi mahlukat olarak değerlendirip çalışmalarını bu doğrultuda yönlendirip geleceğin iş adamlarına, genç kuşaklara bu yönde önemli bir köprü vazifesi oluşturmuştur. Muhterem misafirler, Almanya'da bin dokuz yüz doksan üçte MÜSİAD kuruldu. Elhamdülillah burada ilk başkanımız Hasan Özdoğan, ikinci başkanımız Ziya Küçük, Doktor Ziya Küçük, üçüncü başkanımız da Mustafa Duran aramızdalar. Onlara da ayrıca kalpten teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldikleri, bizi şereflendirdikleri için. Durumlara fırsat vermemek, itibarımızı ve gele-, geleceğimizi korumak adına hassasiyetle davranmak, ülkesini seven herkesin üzerine düşen bir görevdir. Geleceğimize hep birlikte sahip çıkalım. Duygusal ötekileştiren tepkilerden uzaklaşıp sağduyulu davran, davranmalıyız. Türkiye hepimizin ülkesidir. Türkiye'nin güven ortamını, ortamının korunacağına ve sağduyunun hakim olacağına da sonuna kadar inanıyoruz. En içten dileklerimle kutluyor ve beni sabırla bitirdim dedim ama haben Ihre Nachbarn Aufgabe.
Evet, Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz konuşmalarından dolayı. Şimdi vakit de geldiği için diğer konuşma...
أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر.
Ben e, MÜSİAD'ın bu artık gelenekselleşmiş ve birçok toplum kesiminizden insanı bir araya getiren, güzel sofralarda, hoş sofralarda bir araya getiren bu iftar yemeğine beni davet ettiği için öncelikle e, Orhan Başkanımıza içten teşekkürlerimi sunuyorum. Artık son senelerdeki tüm Ramazan konuşmaları İslam alemi içindeki şiddet, kavga ve bölünmüşlüklerin sona ermesi dilekleriyle başlar ve bu dileklerle biter oldu. Kuzey Afrika'dan Endonezya'ya milyonlarca insanın kendi içinde etnik, mezhebi, itikadi birçok açıdan bölünmüş olduğu bir dönemde bizlerin de keyifli bir şekilde iftar sofralarında buluşmamız maalesef çok mümkün olmuyor. Ve sohbetler, muhabbetler de büyük oranda bu kendi içimizde yaşamakta olduğumuz bölünmeleri, her gün televizyon karşısında gördüğümüz şiddeti ve bunları çocuklarımıza anlatmakta çektiğimiz zorlukları birbirimize paylaşmakla. Yani başımızda Suriye tam bir felaket ve insanlık dramına dönüşmüş durumda bildiğiniz gibi. Ülkemize şu anda üç milyondan fazla insan bizler gibi böyle sofralarda ama kendi evini, kendi toprağını, kendi mahallesini özleyerek iftarlarını açıyor. Ben içtenlikle en kısa sürede bu bölünmüşlüklerin, bu şiddetin azalmasını, bitmesi imkansız gibi duruyor ama azalmasını ve o vatansız insanların, şu anda bizlerin bir şekilde misafiri olan, bizlerin ekmeğini, evini paylaşan insanların bir an önce yuvalarına dönmesi ve en kısa sürede iftarlarını kendi evlerinde, kendi sofralarında dostlarıyla, kardeşleriyle açmasını içtenlikle diliyorum. Buraya geldiğimizde de son dönemde maalesef siyaset dünyasının kendi içinde yaratmış olduğu karmaşa ve bölünme bizlerin hayatına da birebir yansır oldu. Orhan Bey'in kısaca değindiği o huzur ve kardeşlik ortamı, yani burada ikinci vatan diyor ama çocuklarımız için artık birinci vatanda olmuş olan Almanya'da son dönemde yaşamakta olduğumuz bu ağır siyasi baskılar, en azından basın üzerinden ve siyaset üzerinden üzerimize gelen psikolojik baskılar diyeyim, bizleri belli bir karamsarlığa sürüklemiş dönemde. Son birkaç aydır kimlerle, hangi dostlarla bir araya gelirsek her açıdan yaşadıkları bu karamsarlık hissini, olumsuzluk hissini anlatıyorlar ve bizlere de soruyorlar nereye doğru gidiyoruz diye. Bizlerin de tam olarak cevabı olmayan bir soru bu. Fakat her şeye rağmen bu iki Haziran'da yaşadığımız haksız, adaletsiz, ne hukuka sığan, ne adalete sığan, tarihle zaten herhangi bir alakası olmayan Ermeni kararının bizim içimizde yaratmış olduğu duygusal kırılmanın burada çocuklarımızın geleceğine dönük çok ciddi bir kültürel kırılma yaratmamasını ben ümit ediyorum. Bunu gerçekten ümit ediyorum çünkü bizler buradayız, burada kalmaya devam edeceğiz. Bu yaratılmaya çalışan, çalışılan kırılmalara ve baskılara rağmen burada devam edeceğiz. otuz beş bin genç üniversite gencimizle, seksen bin iş adamımızla ve milyonlarca insana ekmek sağlayan Çevre, iş çevrelerimizle biz burada ümitle, Almanya'daki geleceğimize ümitle bakmaya devam edeceğiz. Ve Alman dostlarımıza şunu söyleyeceğiz. Biz bu topraklarda kendi kültürümüzü korumak istiyoruz. Bununla birlikte biz buraya ekonomik olarak, kültürel olarak, sanatsal olarak, spor alanında katkı vermek istiyoruz. Artık biz bu toprakları kendi toprağımız gördük. Bu ülkenin geleceğinde kendi geleceğimiz gördük. Eğer siz de bunu yürekten kabul ediyorsanız lütfen toplumsal bölünmeleri kışkırtan, bunların daha fazla yaşanmasına neden olan hareketlerde bulunmayın.
Yakan bu olayı, çünkü otuz yıldan beri ırkçılığa karşı mücadele etmek için çalışan bir milletvekili olarak sizlerle bu duygularımı paylaşmak istedim. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah kabul etsin.